yirmi bin kupa yapacağım Brawl Stars'ta.
Bak abi.
Arkadaşlar buraya yeni güncelleme geldi. Şu şu var. Bana bir tane çok iyi şey çıktı. Draco'nun iki çok iyi. İşte bu, işte bu, işte bu.
Aa, bak ekranıma şimdi.
Hadi hadi kaç. Aa, çok fena, çok fena, çok fena. Hayır yani.
Arkadaşlar bu arada abim bunu çok sevdi değil mi abi?
Evet, Ömer'in de Squishy oynuyor. Bilmiyorum ben Squishy mi artık. Hayır, hayır, hayır.
Squishy gibi ama.
Squishy değil de slime. Yeah, watch this Brawl Stars baby. Yeah.
Deniz. Ben de burada slime'ımla oynayacağım arkadaşlar.
Slime.
Slime.
Arkadaşlar
Orada benim annem var artık.
Nasıl
Bak şimdi de hop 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 bana.
çok kolay. Uy, Ömer'im.
Gide gide zorlaşıyor abi. Hop hop.
Ya çok kolay. Bak sen tek yapıyorum. Bak kendini yem olur.
Ama biraz bak şimdi burada zorlaştı.
Oha, dur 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 dur. Ya çok kolay.
Aynen kolay da var.
Lan hayır kolay.
Biraz sonra boss'a geleceğiz abi.
Hayır arkadaşlar.
Boss'a. Boss'ta çok zor. Ama hangisi?
Neyse arkadaşlar yirmi kupa kazandık.
Ama hangisi?
Şu
Ve bu. Bu bu.
arkadaşlar çok az kaldı kupa. Merhaba ben Romuçay.
Merhaba ben Ruchenet.
üç. Arkadaşlar
Super güzel abi, kötü değil. Fena değil.
Arkadaşlar burada efsane bir açacağız.
Hop hop hop. Abi efsane bir ikimiz elimizde tıklayalım.
Hayır.
Güzel.
Ben tek tıklayacağım. Oğlum sen de o zaman yirmi bin kupaya gelince yaparsın. Allah Allah. Ben yirmi bin kupaya geldim kendi yaptım. Dur arkadaşlar oyunun simgemi göstereceğim.
Böyle bok gibi.
Oyunum oyuncusu.
Oğlum çocuğun oyuncu simgelerine bakın. Bin tane var çocuğun oyuncu simgelerinde.
Evet oyuncu simgem bir milyon tane var. Uh.
Yani ne kadar size tavsiye etsem anlayamazsınız.
Uş. Arkadaşlar burada yeni kulübüme katıldım. Ee, o kulüpte başka bir kişinin saygılar var.
Bak şimdi azıcık daha zorlaştı. Hop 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 hop.
Arkadaşlar
Tak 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 tak. Şimdi zorlaşıyor. Hazır mısın? Ve hazırlandım ben. Bak bu sefer arılar geçiyor abi.
Arkadaşlar bu benim eski kulübüm.
Bak arılar geçti, gördün mü?
Yani
Zorlaştı. Mama mama. Çık bak.
bakın arkadaşlar bu benim eski kulübüm.
Çık.
Alev Başkan. Alev. Şimdi ben buraya gelince arkadaşlar burada benim bu gerçekten eski kulübüm.
Çık.
Baksanıza çok az kulüp, çok az kupalı kişiler var.
Çok pislenmiş.
Bu da benim yeni kulübüm. Arkadaşlar üç bin. Bir dakika dünya sıralığına bakayım lan kaçıncı savaş günlüğü değil. Liderlik tabloları. Kulüpler.
Yarel. Daha sıralamada bile değil arkadaşlar.
Sen sıralamalarda sen.
Arkadaşlar.
Sen sıralamalarda en son in bakayım sıralamada.
Bakalım.
Sen en sonuncudasın. <laughs> Sıralamalara ben de bakayım hemen.
Sen de sıfırıncısın oğlum. Daha sıralara girme. Sıra sıralamalara girmemiş.
Abi nereden giriliyor sıralara?
Dünya diyeyim.
Abi sıralara nereden giriliyor?
Dünya. Kim ya buymuş? Kulüp.
Abi sıra, o, oraya nereden girdin?
Yarel.
Bana da göster çabuk.
Şampanzini, bananini.
Abi oraya da göster bana.
Ne?
Oraya da göster senin bulduğun yeri.
Ya oğlum al şurayı arkadaşlar.
Bakalım ben kulübü.
Sıfır.
Sıfır.
Yani sıralamada daha değil. Arkadaşlar böyle.
Evet, sekiz, yirmi bin aga. Bak adam kaç.
İki biz, biz sıfır. Bizim biz daha lisede değiliz. Arkadaşlar şeyine giriyorum. Artık yapıyoruz be bunu.
Abi beni bekle.
Bunu arkadaşlar yapıyoruz bunu.
Abi bak. Arkadaş olacağız ya. Arkadaş olana kadar asla bunu bırakmayacağız.
Niye ama ben başka iki bin, oğlum yirmi bin kupa yapacağım.
Maç mı yirmi bin kupa yapacağım da. Tabii bunun sayesinde.
Ben kendim basacağım vallahi. Sen basma. Hiper şarj çıkarsa var ya. Yemin ediyorum videoyu iptal yapar.
Ben de bak. Lan.
Karakter çıkmasını istiyorum.
Aga bakın. Siz, siz bunu biliyorsunuz. Sakın yapmayın.
Ya Ömer!
Yanak değil abi, yumruk atlarız size.
Kesin bunlar anlıyor ki. Aha şarjı bitiyor. Çok.
Şarjım beş, şarjım beş, şarjım beş.
Ömer başka bir şarj al.
Ben oraya, zaten ben buraya takıyorum.
Ömer hayır, ben oraya takıyorum.
Ama benim şarjım bitiyor. Hatta şu anda kaç söyleyeyim mi? dört.
Kesin ya.
Evet dört.
Benim, benimki sıfır.
Göstereyim istedim. sıfır.
Bak bir.
Aa, on bir. Çok görmediğimi zannediyor da.
Bir. On bir değil.
on bir lan.
Hayır öyle değil.
on bir yalancı. Bak arkadaşlar on bir.
Ömer!
Ne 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 ne
Ya ne ya? Ömer sen
Keşke arkadaşların olmasaydı da senin.
sus be.
Sen sus lan. Eşek sıpası.
Sen spor mu babama akşam söyleyeceğim.
Ee, nasıl söylersin oğlum sana, hayırdır?
Sen misin?
Hayırdır? Ya mı oldu lan? Hayırdır oğlum sana?
Eto kaç oldu?
Hayırdır oğlum sana lan? Hayırdır? Hayırdır oğlum sana, hayırdır?
Arkadaşlar öyle challenge gelmiş. Ne?
Aa sen.
Arkadaşlar bunu herkes Kaze zannediyor. Aslında Kaze değil o.
Ehe.
Kaze değil o.
Ehe çok. Ehe.
O Kaze değil. Piper.
Abi bunu hiç kimse kaze zannetmiyor.
Evet işte o. Rubal Pas aslında Kaze değil arkadaşlar. Kaze değil. Piper'ın kostümü.
Abi yal abi herkes sanki hiç kimse bilmiyor da.
Belki bilmeyenler var ama. Tek tek onlar bilmiyor diye bir şey yok ki.
Ee, zaten zaten bilmiyorlar abi.
Suyu da kırıyorsam artık yok artık ya. Suyu da kıracağım. Niye? Kırdım. Gel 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 gel. Hop. Tamam kırdım burayı, kırdım burayı. Artık burayı kimse saklanamaz. Hayır. Hayır. Tamam yes. Yerel. Arkadaşlar bu arada yeni sushi'ler geldi. Sushi'lerde bayağı iyi şeyler çıkıyor. Karakter çıkıyor. X B çıkıyor. Sonra D P katlayıcı çıkıyor. Ondan sonra bayağı şey çıkıyor işte. Alt, altın, altın çıkıyor. Brawl Stars parası çıkıyor. Her neyse ne. Arkadaşlar ismim İbo Yılmaz. Instagram hesabımda yüz milyon takipçim var. Beklemede kalın. Beklemede kalın. Beklemede kalın. Baba. Aga. Uy. Hadi. Uy. Aga olduk ya. Evet şu an resmi olarak olduk. Olduk.
Yusuf be. Bak şimdi nasıl süper evet.
Efsane. Hop hop.
Bir iki üç.
Oo. Ben dedim hiper şarj çıkacak diye. Arkadaşlar. Ama iyi hiper şarj.
Abi.
sekiz bit. Bu arada iyi karakter.
Abi ben buna gelirsem acaba bu çok alıyor mu?
Çoğalıyor tabii.
Eee. Lokumu yersin.
Arkadaşlar Ömer. Bak çek ne oldu koyarım ben sana bir tane sana.
Sana ben şimdiden şöyle bir koyarım şöyle şöyle tak tak.
Uf.
Abi. Abi şarjım dört alayım.
Ne doğru?
Alayım.
Oğlum benim on iki.
Alayım şarjım dört.
Oğlum. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay. Seviliyorsunuz.
Evet seviniyorsunuz.
Sus sen değil vallahi koyarım.
<laughs> Sana buradan bir koyanlar aldım abi.